İyi günler sevgili izleyiciler. Bugün 14 Ekim 2021 Perşembe, Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizlerle okuyorum şimdi. İlk yazım yeni öğrendim başlığı altında. Üniversite değil sanki Nazi kampı. İstanbul Teknik Üniversitesi Türkiye'nin en eski, en köklü üniversitelerinden biri. Kuruluşu 1773 yılında. Şu an 36.442 öğrencinin eğitim aldığı İTÜ'den bugüne kadar 250 binden fazla kişi mezun olmuş. 5 ayrı kampüste faaliyet gösteren İTÜ'nün en yeni ve modern tesisleri Maslak'ta. Ancak Maslak kampüsü bir haftadır garip bir kargaşa yaşıyor. Çünkü rektörlük kampüs içinde yer alan İTÜ vakıflarına ait okulların ve Arı Teknokent çalışanları ile buralardan hizmet alanların giriş çıkışlarını sadece tek kapıdan yapabileceklerine karar verdi. İTÜ Maslak kampüsü çok büyük bir alana yayılıyor ve 5 ayrı giriş kapısı var. İTÜ vakıf okullarında okuyan 1500'ün üzerinde öğrenci var. Korona nedeniyle çok sayıda veli çocuklarını okula servisle değil kendi özel araçlarıyla getiriyor. Ayrıca Arı Teknokent'te pek çok firma hizmet alıyor ve her gün binlerce kişi buralara girip çıkıyor. Böyle bir kalabalığın sadece bir kapıdan girmesine izin verilmesi bir kaosa neden olmuş. Üstelik bu kaos kampüs içiyle sınırlı da değil. Yüzlerce kişi araçlarıyla sadece bir kapıya yığılınca çevre trafiği de olumsuz etkilenmiş. Peki sorun nedir? Konuyu değişik görüşteki kişilere sordum. İzlenimlerimi aktarayım. İTÜ Vakıf Okulları ve Arı Teknokent 20 yıldır bu kampüsün içinde ve bugüne kadar kampüs içinde dolaşım konusunda hiçbir sorun yaşamamış. Ancak yeni rektör bu kurumları kampüsten çıkarmak istiyormuş. Benim anladığım kadarıyla İTÜ'nün rektörü yeni tip rektörlerden biri. Yani bu makamı kendi akademik niteliği ve gücüyle değil, iktidarın gücüyle elde etmiş rektörlerden. Bu tip rektörlerin üniversite özerkliği, bilimsel bağımsızlık, bilim ve araştırma merkezi olma gibi kaygıları yok. Bu tür rektörler üniversiteleri bilimsel merkezler olarak değil, disiplin altında tutulan yüksek liseler gibi görüyorlar. Bu nedenle güvenlikçi anlayışları ön plana çıkıyor. Önemli olan üniversitede gençlerin iktidara yönelik hiçbir eylem yapmamaları, üniversite içinden aykırı ses çıkmaması, iktidarın arzuladığı bir gençlik yaratılması. Bu nedenle şimdi İTÜ'nün de olduğu gibi artık neredeyse bütün üniversiteler özgür alanlar olmaktan çıkarıldı ve birer Nazi kampına dönüştürüldü. İTÜ Maslak kampındaki kapılarda çok sıkı güvenlik uygulandığı gibi kampüs içinde de çeşitli yerlerde bariyerler ve turnikeler var. Bu bariyer ve turnikelerden sadece rektör izinli kişiler yararlanabiliyor. Vakıf okullarındaki öğrenci, öğretmen, çalışan ve velilerle Arı Teknokent'ten hizmet alanlar kampüse tek kapıdan girebildikleri gibi kampüs içindeki bariyerleri de aşamıyorlar. Örneğin vakıf yönetim binası ile okul binaları kampüsün farklı yerlerinde. Bu nedenle yöneticiler vakıf binasından okullara gidebilmek için önce kampüsten dışarı çıkıp sonra başka bir kapıdan girmek zorunda bırakılıyor.
İTÜ mezunlarının kurduğu vakıflar, bunların açtığı ilk orta lise düzeyindeki okullar, Teknokent gibi firmalara teknolojik destek veren kurumlar bu tür rektörlerin zihniyetine pek uymuyorlar. İTÜ vakıfları laik Atatürkçü çizgide bilim, kültür ve eğitimi ana unsur kabul etmiş nitelikte kurumlar. İTÜ'nün rektörünün de içinde olduğu yeni tip rektörlerin kabullenebileceği bir durum bu. Kabullenemeyeceği bir durum bu. Tabii rektör ve iktidarın atadığı yöneticiler bunu açıkça dile getiremiyor. O kadar cesaretleri yok henüz. Bunun yerine vakıf okullarının ve Teknokent'in ticari kuruluş olduğunu, oysa İTÜ'nün parasız eğitim verdiğini ileri sürerek hep kamuoyunu yanıltmaya çalışıyorlar. Sonuç şu: bu iktidar üniversite kavramını yerle bir etti. 1773'te kurulan İTÜ'de başına konan siyasal İslamcı bir rektör eliyle bundan payını fazlasıyla alıyor. Bir diğer haberim ironi başlığını taşıyor. Helal olsun savcılara. Kılıçdaroğlu'nun siyasi cinayetler olabilir sözleri iktidarın canını çok sıktı. Gerek AKP yönetimi gerekse saray medyasının yazarları kaç gündür bu konu üzerinde duruyor ve savcıları göreve çağırıyorlar. Kılıçdaroğlu'nun elindeki belgeleri savcılığa vermesini istiyorlar. Ben de dün savcılara belge bilgi verilse ne olacak, kendi başlarına bir şey yapabilecekler mi diye sormuştum. Ancak benim yazım henüz gazete sayfasında dururken Başsavcılık bazı siyasi parti yöneticilerinin siyasi cinayetler işlenebileceği yönünde duyumlar aldığına dair açıklamalarının basına yansıması üzerine varsa suç ve delillerin tespiti bakımından inceleme ve araştırma yapılmasına karar vermiş. Habere göre savcılık resen, yani kendiliğinden harekete geçmiş. Tebrik ederim, çok önemli bir iş başarmış başsavcılık. Bu durumda sanıyorum öncelikle Kemal Kılıçdaroğlu'ndan belge istenecektir. Kılıçdaroğlu bir belge verebilirse ne olacağını bilmiyoruz. Çünkü eğer bu konuda gerçekten belge varsa savcıların o belgenin üzerinden yürümeleri bana pek mümkün gibi gelmiyor. Çünkü işin ucunun kimlere kadar gidebileceğini tahmin etmek çok zor. Peki Kılıçdaroğlu belge veremezse ne olacak? O zaman CHP Genel Başkanı'na yalan söylediği, halkı endişeye sevk ettiği gerekçesiyle dava mı açılacak? Sanıyorum siyasi suikast yapılacağı konusunda belge bulmak mümkün olmaz. Bu durumda fırsattan istifade Kılıçdaroğlu'na bir darbe vurmak istiyor olabilirler. Bu arada merak ettiğim bir şey var. Kılıçdaroğlu bu sözleri 3 gün önce söyledi. AKP'liler ortalığı velveleye verinceye kadar savcılık neden resen harekete geçmedi? Şimdi bu adımın resen olduğuna gerçekten inanalım mı? Bir diğer haber, kafamı bozan şeyler başlığı altında. Vah zavallıcık, sadece 62 bin liracık alıyormuş meğer. Tarım kredi kooperatifleri hep vardı da AKP Genel Başkanı buranın fiyatları gayet makul, bunlardan 1000 tane daha açacağım deyince birden projektörler üzerine tutuldu. Erdoğan'ın makul dediği fiyatların aslında hiç de makul olmadığı, fahiş fiyat uyguladıkları söylenen diğer marketlerde fiyatların tarım kredi kooperatifi marketlerinden daha uygun olduğu ortaya çıktı öncelikle. Hesapta tamamen çiftçilerin ortaklığıyla kurulan bu kooperatifte genel müdürlük yapan Fahrettin Poyraz'ın da makul bir maaş almadığı anlaşıldı. Bir kendini bilmez, ünlem işaretli gazeteci Fahrettin Poyraz'ın 180 bin lira maaş aldığını ileri sürdü. Neyse saray yazarlarından Fuat Uğur meseleye el attı ve gerçeği ortaya çıkardı. Meğerse Fahrettin Poyraz sadece 62 bin lira maaş alıyormuş. Yani gerisi yalanmış, iftiraymış. Saray yazarı Fuat Uğur da kızmış yalan habere. Doğrusu budur diyor. Efendiler kendinize gelin. Ne oluyorsunuz yahu? 180 bin lira değilmiş de 62 bin liraymış. Yahu dalga mı geçiyorsunuz? Bu ülkede asgari ücret 2800, ortalama ücret 6-7 bin lira. Hiç kimse de utanma, arlanma kalmadı mı da sanki iyi bir şeymiş gibi. Yok canım, alınan maaş 180 bin değil, sadece 68 bin liracık diyebiliyorsunuz. Bir diğer yazım şu. Bir soralım bakalım diyorum. BioNTech anlaşmasında bu gizli madde var mı? Geçenlerde bir dost sohbetindeydik. Arkadaşlardan biri Almanya'da yaşayan ve bir otomotiv fabrikasında mühendis olan tanıdığını da getirmişti. Hoş sohbet ve hayli bilgili biriydi. Hepimiz tanımaktan keyif aldık. Sohbet sırasında aşı olayına geldi konu. Almanya'dan gelen mühendis, bizim orada aşı karşıtları çok güçlü. Bu nedenle Almanya'da aşılama yavaş gidiyor. Türkiye bu konuda bayağı hızlı dedikten sonra hepimizi çok şaşırtan bir şey söyledi. BioNTech ile yapılan anlaşmadaki gizli maddeyi biliyor musunuz? O madde kabul edildikten sonra Türkiye BioNTech yağmaya başladı. Tabii nedir o gizli madde diye sorduk. Şunu söyledi. Pfizer-BioNTech mRNA aşısının ileride yol açabileceği ölümler sebebiyle Türk vatandaşlarının açabileceği ulusal ve uluslararası davalarda Pfizer-BioNTech cezaya mahkum edilse bile ortaya çıkacak tüm maddi tazminatlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarafından karşılanacak. Baktım hiçbirimiz bunu bilmiyoruz. Ben ertesi gün biraz sordum, araştırdım, teyit edemedim. Ancak aşı olurken imzaladığım kağıdın bir nüshasını alıp saklamıştım. Orada şöyle bir madde var. Bu aşının uzun süreli etkilerinin ve verimliliğinin şu an bilinmeyen olumsuz etkilerinin de olabileceği, ürünün salgın koşulları altında tamamen kişinin kendi istemesi halinde kişiye uygulanacağı bilinmelidir. Bu sebeple üretim hataları haricinde oluşabilecek maddi ve manevi zararlar konusunda üretici firma sorumlu olmayacağını beyan etmektedir. Bu elbette gizli denilen madde gibi değil ama öyle bir bilgi aldıktan sonra bize imzalatılan belgede böyle bir madde olması içime bir kuşku düşürdü. Ve son yazım kısacık bir yazı, fotoğraf da var. Önce vatan ama nohut Meksika'dan. Ben markaya taktım. Nohut satıyor her kimse. Markasının adını Önce Vatan koymuş. Biri bu ismi kendine marka yapıyorsa çok milliyetçidir değil mi? Ben de öyle düşündüm. Ama satılan nohutun nereden geldiğine bakınca içim bir tuhaf oldu. Marka Önce Vatan ama nohut Meksika'dan. Oldu mu şimdi? Evet. 14 Ekim 2021 tarihli Korkusuz Gazetesi'ndeki yazılarım bunlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.